Teknolojileri özellikle reklamcılık alanında çok farklı ilerlemelere sebep oldu. Bu teknolojiler yapay zeka kullanmaları söz konusu. Bunlardan aslında en fazla toplumsal düzeyde etkileyenlerden bir tanesi de sosyal medya platformlarının, oyuncuların görüntülerinin kullanılması. Bu görüntüler kimi zaman tüketici tarafından gerçek gibi algılanıp, görüntü olsun çok gerçekçi gözüküyor. Ancak bir yandan da bunun gerçekliğinin var olup olmadığını da gerekiyor. Tabii ki dolandırıcılar da çeşitli şekillerde bu içerikleri kullanan kişiler de ne yapabiliyorlar? Bunları kendi çıkarları doğrultusunda. Yapay zeka teknolojilerinin hızla değişmesiyle beraber özellikle son süreçte reklam içeriklerinde sıklıkla kullanıldığını görüyoruz. Sosyal medyada e, yapay zeka ile üretilmiş e, reklam içerikleri, videolar, görseller e, son dönemlerde özellikle karşımıza çok sık çıkmaya başladı. E, tabii bunun olumlu tarafları olduğu kadar olumsuz tarafları da söz konusu. E, özellikle sahtecilik veya e, ünlü isimlerin e, görüntülerinin e, bu reklam içeriklerinde kullanılması gibi durumlar söz konusu. E, birçok tüketici bu konuda e, şikayette bulunuyor. E, özellikle reklam içeriklerinde görmüş oldukları ünlü kişilerin e, gerçek olduğunu zannederek, yani yapay zeka ile üretilmiş içeriklerin gerçek olduğunu zannederek herhangi bir ürün satın alan, e, herhangi bir şekilde bu ürünü satın aldıktan sonra e, çeşitli sıkıntılar yaşayan tüketiciler de şikayetlerde bulunuyorlar. Özellikle sosyal medya platformlarında yapay zeka tarafından üretilmiş e, videolara, reklam içeriklerine çok dikkat etmek gerekiyor. E, bu reklam içerikleri e, çoğu zaman birçok e, tüketiciyi mağdur edebiliyor ve e, reklam içeriklerinin içerisinde e, özellikle görselleri kullanılan, videoları kullanılan, sesleri kullanılan e, ünlü isimleri de bu anlamda e, rahatsız edebiliyor, e, onları da mağdur edebiliyor. E, bu konuya ilişkin olarak e, özellikle e, tüketicilerin şikayetleri noktasında e, önlemler alınmaya başlandı. E, ancak e, herhangi bir şekilde sosyal medya platformları üzerinden veya dijital diğer platformlar üzerinden e, alışveriş yapacak olan tüketicilerin yapay zeka tarafından üretilmiş içeriklere karşı da dikkatli olmaları lazım. E, gerçekten bu e, internet sitesinde e, veya işte o uygulamada veya o posta e, verilen içeriklerin doğru olup olmadığını, e, ilgili e, görselde gördükleri veya video içeriğinde gördükleri kişilerin gerçekten öyle bir reklam filminde oynayıp oynamadıkları, böyle bir firmanın var olup olmadığı, böyle bir ürünün var olup olmadığı hakkında alışveriş yapmadan önce mağdur olmamaları için araştırma yapmaları gerekiyor. Bu açıdan özellikle Tüketicilerin görmüş oldukları her içeriği gerçekten doğru olarak kabul etmemeleri çok çok önemli. Araştırma yapmaları çok çok önemli. İleride mağdur olmamak için, hukuksal süreçlerde mağduriyet yaşamamak için bu içeriklerin doğruluğunun kontrol edilmesi önemli bir nokta. Ve hatta çeşitli banka bilgilerini, kredi kart bilgilerini bu tarzdaki dolandırıcılara kaptıran maalesef. Reklam filminde oyun oynayıp oynamadığını, böyle bir ürünün gerçekte var olup olmadığını kontrol etmek.